Şönil çiçek yapıyoruz. Herkese merhaba. Size arabadan sesleniyorum. Efe'nin kursu var. Ay, kursa getirdim. iki saat boş vaktim vardı. Yanıma şönil almıştım. Ne zamandır şu çiçeklerin yapılışını merak ediyordum. Hemen video açtım ve bir tane yaptım. Şöyle bir paket şönilim var. Boyu yeterli olmuyor. İki tane pembe alacağım. Şimdi bunu buna bir, birazcık bağlamam lazım. Yanınızda herhalde bir rujunuz vardır diye düşünüyorum. Etrafına pay bırakarak dolayacağım. O kadar olunca şurasını büküyoruz. Da bunun içinden geçiriyorum. Burayı tekrar döndürüyorum. Tek tek açıp çiçek görüntüsü vereceğim. Hı, hepsi kadar lazım. Sadece şunu yapıyorum. Şuradan bir parça bırakıp şunu etrafına döndürüyorum. Şöyle. Sonra bunu bunun ortasından geçiriyorum. Bu kadar. Bakın ne kadar tatlı oldular. Şimdi bir sürü yapıp geliyorum. Ve bitirdim. Nasıl olmuşlar?